Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu kuzeninin düğünde coşuyor arkadaşlar. Herkes dansa kalkmış. İşte birkaç saniye arkadaşlar çiçeğe atılacak. Afra Saraçoğlu sahneyi coşturuyor arkadaşlar. İşte herkes, kızlar gelinin başına toplanmış, muhteşem bir video geldi. Anında sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de böyle görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz gelecek. Bizi takipte kalanlar zaten tüm gelişmelerden haberdar olabilecek. O yüzden bizi takipte kalın. Güzel paylaşımlarımız gelecek arda arda. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Birkaç saate yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım.